Fi'lül emr. Fi'lül emr. Fil lugatil arabiyye. Emir fiil. Merhaba arkadaşlar. Arapça dil bilgisi kurallarından olan emri hazırı konu edineceğiz. Emri hazır konusuna geçmeden önce emri hazır ne demektir ve nasıl elde ederiz ona değinelim. Hazırsanız başlayalım. Emir fiiller dört bölümden oluşmaktadır. Emri gayip, nehi gayip, emri hadır, nehi hadır. Bugün sizlerle emri hadır kısmını işleyeceğiz. Peki emri hadır ne demektir ve nasıl elde edilir? Emir fiiller muzariden emri hazır, yani karşımızdaki kişiye hitaben bir şey yapmasını istediğimizde kullandığımız fiil kipidir. Yani emri hazır fiili ikinci şahsa hitaben söylenen fiildir. Yani karşımızdaki kişiyle konuşurken kullanacağımız fiildir. Tabii ki emir sigasıyla, yani sen, siz ikiniz ve sizler olarak söyleyeceğiz. Emri gayip ise karşımızda bulunmayan, yani üçüncü şahıs kişilerinden bir şey yapmasını istemek için kullandığımız emir yapısıdır. Yani o yapsın, o gitsin. Üçüncü şahısa emir verirken kullanacağımız emir yapısıdır. Emri hazır ne demektir? Emri hazır, Arapçada karşımızda bulunan kişiye bir işi yapmasını emretmek veya ondan bir şey istemek için kullanılan fiil şeklidir. Türkçedeki karşılığı mesela yap, oku, yaz gibi ifadelere karşılık gelir. Peki emri hazır nasıl oluşur ve nasıl elde ederiz? Emri hazır, yani emir fiili, muzari şimdiki zaman fiilinden türetilir. Tabii ki bunu yapabilmek için bazı adımları izlememiz gerekiyor. Muzari fiilin muhatap ve muhataba sigasından elde ederiz. Emri hazır, çünkü hazır dediğimiz karşımızdaki kişiye emir vereceğimiz için ente ve bunların çekimi, enti ve bunların çekimlerindeki olan sigaları önümüze koymalıyız. Muzari fiili alıyoruz. Muzari fiilin muhatap sigasını alıyoruz ve baştaki muzariyet harfini atıyoruz. Muzariyet harfini attıktan sonra fiilin son harfi cezim yapılır. Eğer ki muzariyet harfini attıktan sonra gelen harfin harekesi cezimli sakinse, fiili okuyabilmemiz için başına vasıl hemzesi getiriyoruz. Ve bunun harekesini ise fiilin orta harekesi belirleyecektir.
İlk olarak muzarinin muhatap sigasını aldık. Muzariyat harflerinden olan eteyne, biliyorsunuz ki muzariyat harfleri eteyne, hemze, t, y ve nun. Muhatapta T vardır. T harfini çıkarıyoruz. Baştaki T harfini çıkarıyoruz ve sonunu cezimliyoruz. Sonu cezimledikten sonra eğer kelimemi başta okuyabiliyorsam, yani muzariyat harfini attıktan sonra gelen harf sakinse okuyabilmem için vasıl hemzesi getiriyorum. Ve bu hemzenin harekesi e mi, i mi, ü mü olacağını ise fiilin orta harekesi belirliyor. Eğer fiilin orta harekesi ötre ise emri hadırın hemzesi ötre. Eğer fiilin orta harekesi esre veya üstün ise emri hadır hemzesinin harekesi esre olur. Emri hazırlar hiçbir şekilde vasıl hemzesi olarak üstün hareke almazlar. Ya ötre olur ya esre olur. Fiilin orta harekesi ötre durumunda vasıl hemzesi ötre, üstün ve esre olma durumunda esre olur. Şimdi çekimimize bakalım ve sonrasında örneklerimizi tekrardan değerlendirelim. Emri hadır fiil çekimi ve aynı şekilde muzari fiilin muhatap ve muhataba sigalarını görüyorsunuz. İlk başta muzari fiilimizin muhatap ve muhataba sigaları müfrette tektubu sen yazıyorsun. Enti tektubine sen yazıyorsun. Tesniyelerde tektubani, tektubani her ikisi için de aynıdır. Cemi müzekkerde tektubune, cemi müennes muhatabada ise tektübüne. Yani sizler yazıyorsunuz. Peki emri hazır çekimine bakacak olursak, müfrette tektübü sen yazıyorsun, emirde ise t'yi kaldırıyoruz, sonunu cezim yapıyoruz. Unutmayın, tüm emir fiillerinde son hareket cezimli olur. Sakin gelir. Ve buradaki T harfini çıkarıyorum, muzariyet harfini. Kalan k, tüb oluyor. Yani sonu cezimli yaptığım zaman k, tüb. Okuyabiliyor muyum? Okuyamıyorum. Okuyabilmem için başına vasıl hemzesi getiriyorum. Vasıl hemzesi kati hemzeden farklıdır. Yani vasıl hemzesinin altında veya üstünde kırık hemze, yani küçük minik bir hemze yoktur. Elife benzer ve eliftir.
Vasıl hemzesini getirdikten sonra vasıl hemzesini e, i, ü hangi şekilde okuyacağıma ise fiilin orta harekesi bize anlatır, haber verir. Peki fiilin orta harekesini nasıl belirlerim? Mazisine bakarak. Mazisi ketebedir. K, T, B. T burada fiilin orta harekesi, yani aslında muzarideki orta harekesine bakarak karar vereceğiz. Muzaride T'nin harekesi nedir? Tek tubu, tu, ötre. Ötre olduğu için o zaman vasıl hemzesi ötre olacak. Üktüb. Çekimimizi yapalım. Üktüb, üktüba. Şimdi burada üktüba derken muzari fiildeki nunun da düştüğünü görüyoruz. Çünkü Arapçada şöyle bir durum var. Eğer ki muzari fiilin başına cezmeden ya da nasbeden bir edat gelirse sonundaki nunları düşürür. Yani tesniye, cemi müzekker ve müfret muhataba nunlarını düşürür. Bu şekilde yani nas veya cezim alametini bize gösterir. Üktüb müfrette cezim alametini görebiliyorum. Tesniyede üktüba derken nunun düştüğünü görüyorum cezim alameti olarak ki nasb eden edat olsaydı ki durumda böyle olurdu. Üktüba, siz ikiniz yazınız. Üktübu, aslında tektubune, t'yi attık. Ne kaldı? K, tubune. Nunu düşürdük. K, tubu okuyabilmem için uktubu. Yani muzariyet harflerini atın. Sondaki cezim durumunu getirin. Zaten geri kalan e, anlaşılacaktır. Müfret müennes muhatabaya bakacak olursak tektubine. Yine muzariyet harfini çıkarıyorum. Sonunu cezim olarak nunu düşürüyorum. K, tübi okuyamıyorum. Okuyabilmem için vasıl hemzesini getiriyorum. Üktübi. Sen bayan yaz. Emri hazır, yani hazırda bulunan kişiye emir verdiğimiz için sen ya da siz demeliyiz. Üktübi sen yaz. Üktüba siz ikiniz yazınız. Hem bayan hem erkek için ortaktır. Üktübüne siz bayanlar yazınız. Burada üktübne, Arapçada da şöyle bir durum var. Cemi müennes gaibe ve cemi müennes muhataba nunları mebnidir, asla düşmez. Çünkü ne diyorduk? Eğer muzari fiilin başına nasbeden ya da cezmeden bir edat geldiği zaman sonunu, yani sondaki nunları düşürüyor. Ama düşmeyen nunlar nerede var? Cemi müennes gaibe ve muhatabada. Bunlar istisnadır, mebnidir, asla değişikliğe uğramazlar. Burada değiştirdiğimiz sadece Vasıl hemzesini getiriyoruz. Muzariyat, muzariyat harfini çıkartıp vasıl hemzesini getirmemizdir. Özetle söyleyecek olursak muzariyat harfimizi yani muzari fiilin muzariyat harfini çıkarıyoruz ve yerine vasıl hemzesi getiriyoruz. Bunu getirmemizin sebebi ise okuyabilmemiz içindir. Ee, bunu çok kez söyledim. Çünkü neden? Eğer e, muzariyat harfini attıktan sonra gelen harfin harekesi varsa, yani okuyabiliyorsak vasıl hemzesini getirmemize gerek yoktur. Burada da gördüğümüz gibi k tüb olduğu için okuyamadığım için vasıl hemzesini getirdim. Ente ve enti için öktüb sen yaz, sen erkek yaz. Üktübi sen bayan yaz. Cümle içerisinde görelim. Üktüb yaz. Hazel kitabe bu kitabı, min fadlik lütfen. Lütfen bu kitabı yaz. Yani karşımdaki erkeğe emir verirken kullanıyorum. Üktübi sen bayan için yaz. Hâzihil kıssate ya ummi. Ey anneciğim bu hikayeyi yaz. Diğer bir örneğe bakacak olursak, İftah ve iftahi. Bu fiilimizin mazisi ve muzarisi nedir? Önce onu konuşalım. Fetaha açtı, yeftahu açıyor. Ente sigası teftahu sen erkek açıyorsun. Teftahu fiilimizin t'si yani muzari harfini çıkarıyorum. Sonu cezim yapıyorum. Teftah yani ftah. Bu şekilde karşıma çıkıyor. Okuyabiliyor muyum? Hayır. Ftah. Okuyamıyorum. Okuyabilmem için başına vasıl hemzesi getiriyorum. Peki bu vasıl hemzesinin harekesini nasıl karar vereceğim? Fiilimin orta harekesine bakıyorum. Muzari'de nedir? Yeftahu, teftahu, te. Üstün. Orta hareke üstün veya esre ise vasıl hemzesinin harekesi esre olmalıdır. Yani iftah, iftah, aç. Enti sigası için iftahi, iftahi ya sonundaki tabii ki cezim alameti olarak nunun düştüğünü görüyoruz. Cümle içerisinde görelim. İftah, aç, elbabe kapıyı, ya ibni, ey oğlum. Mesela burada iftahil babe birleşik okuyabilirim. Evet, eğer birleşik olarak okuyacaksam son harekeyi esreli olarak okumalıyım ki bu durum Kur'an-ı Kerim'de çok çok karşınıza çıkar, dikkat edersiniz emir fiillere.
İftahil bâbe ya ibni. Yani ey oğlum kapıyı aç. Diğer örneğimiz İftahi aç. İftahi enti sen bayan için ennafizete pencereyi min fadlik lütfen. Lütfen pencereyi aç. Diğer bir örneğimiz Gara'e okudu. Yakra'u okuyor. Yakra'u. Takra'u ente sen okuyorsun. Orta harekemiz üstün. O halde vasıl hemzesi nasıl olacak? Emre hazır hemzesi. Esre hareke olacak. Orta hareke üstün esre ise yani üstün veya esre ise vasıl hemzesi esre olacak. Ötre ise ötre olacak. Yani bu durumda vasıl yani emre hazır hemzesi, vasıl hemzesi ya ötreli olur ya esreli olur. Üstünlü asla gelmez. İkra, oku. İkra. İkra'i sen oku bayan için. İkra, ikra'i. Cümle içerisinde görelim. İkra, bismi rabbike. Rabbinin adıyla oku. İkra biliyorsunuz ki e, ayet-i kerimedir ve bu şekilde başlar. İkinci örneğimize bakalım. İkra'i oku. Hâzihil, hâzihi safha. Yani bu sayfayı oku. İkra'i hâzihi safha. Bu sayfayı oku sen bayan için. Ve diğer emir fiiline örneğimiz şeribe içti, yeşrabu içiyor, işrab, işrab iç. Anti için işrabi sen bayan iç. Örneklerimize bakalım. İşrab iç, ellebene sütü, gablen neum. Uyumadan önce sütü iç. İşrabi iç, enti için, sen bayan için, elma'e suyu, ba'det ta'am. Yemekten sonra suyu iç. Burada da gördüğümüz gibi emri hazırın vasıl hemzesinin harekesi esredir. Çünkü yeşrabu derken orta hareke üstündür. Orta hareke üstün ve esre olduğu durumda vasıl hemzesi yani emri hazırın hemzesi harekesi esre olacaktır.
Diğer örneğimiz ise celese oturdu. Yeclisu oturuyor. İclis otur. Ente iclis sen otur yani erkek için. İclisi sen otur yani bayan için iclisi. Cümle içerisinde bakalım. İclis alel erike. İclis alel erike. Koltuğa otur. Ya da iclisi fi mak'adik. Sırana otur. Fi mak'adik yani sırana. İclisi enti. İclisi sen otur. Burada da celese yeclisü derken orta hareke esredir. Orta hareke esre veya üstün olma durumunda emri hazırın hemzesinin harekesi esre, ötürü olma durumunda ise ötredir. Şimdi ise bu örneğimize bakalım. Tekelleme konuştu. Yetekellemu konuşuyor. Ente tetekellemu sen konuşuyorsun. Bu fiilimizden emri hazırı nasıl elde ederiz? Sırayla tetekellemu ente sigasını alıyoruz. T muzariyet harfini çıkarıyoruz. Ve sonunu yani son harfin harekesini cezimliyoruz. En sondaki örneğimizde geriye kalan kısım tekellem. Peki muzariyet harfini attıktan sonra fiilimi okuyabiliyor muyum? Evet, okuyabiliyorum. Bu durumda emre hazır hemzesi getirmemize gerek yoktur. Unutmayın, emre hazırda vasıl hemzesini getirmemizin sebebi fiili okuyabilmek içindir. Yoksa emre hazırda kesinlikle vasıl hemzesi gelecek diye bir kural yoktur. Nitekim bu örneğimizde olduğu gibi tetekellemu t'yi atıyoruz. Tekellem t okuyabiliyorum ve sonuna cezimledim. Tekellem konuş. Tehaddes konuş. Emre hazır fiilinde dikkat etmemiz gereken ve bilmemiz gereken diğer konu ise şudur. Örneğimize bakalım. Aglaka kapattı. Yugliku kapatıyor. Ente tugliku. Şimdi fiilimiz sülasi mücerret değildir. İf'al kalıbındandır ve mezittir. İf'al kalıbından emir elde ederken burada durum biraz daha farklıdır diğerlerine göre. Peki emir e, hazır nasıl elde edeceğiz ona bakalım. Ente tugliku, sen kapatıyorsun. Sen kapat diyeceğiz. Burada tugliku, tu muzariyet harfidir. Tu'yu çıkarıyoruz. Geriye kalan g Lık olarak devam edecek. Yani son e, harfin harekesinde cezimliyoruz. Peki okuyabiliyor muyum? Hayır, okuyamıyorum. Bu fiilimizde, bu fiilimizin aslında mazisi aglakadır. Aynı şekilde emir fiilinde de e yani kati hemzeyi görüyoruz. Emri hazırına kati hemze gelen ilk ve istisna kalıbımızdır. Yani ilk ve istisna vezindir. Burada emir yaparken okuyamadığım için kati hemze getiriyoruz ve harekesini üstünlüyoruz. Yani kati hemze alabilen tek babımız if'al babıdır. Ağlık. Ağlık yani kapat. Bu durumda şunu demek doğru olur. Emri hazır vasıl hemzesi aldığı zaman harekesi ya esre olur ya ötre olur. Asla üstün olmaz demiştim. Ama burada baktığımız zaman kati hemzesi getirdik ve harekesini üstün yaptık. Çünkü kati ve vasıl hemzesi ikisi farklıdır. Kati hemzenin üstünde şu şekilde küçük minik bir kırık hemze göreceksiniz. Katidir, daha katıdır ama vasıl hemzesi geçişli olduğu için daha yumuşak bir hemzedir. Ağırlık diyerek bu şekilde üstün harekeyi verebiliriz. Tek ve istisna babıdır. Emri hazır hemzesi yani kati hemze olan ve harekesi üstün olan tek istisna babımız ifal kalıbıdır. Burada mazi muzari ve emir hallerini yazdım. Son kez tekrar edelim. Ahlaka kapattı. Yuğliku kapatıyor. Tuğliku ente tuğliku sen kapatıyorsun. Ağlık kapat. Mesela başka bir örnek verecek olursak arsele gönderdi, yursilu gönderiyor, ente tursilu sen gönderiyorsun, tursilu tu'yu atıyorum, kati hemze getiriyorum, harekesini üstünlüyorum ve sonu cezim yapıyorum. Arsil gönder. Arsil. Emir fiilleri ne işe yarar? Emir vermek, bir işi yapmasını istemek için kullanılır. Talimat veya yönerge vermek, öğretici metinlerde, yönergelerde sıkça kullanılır. Dua, temenni ya da rica etmek, yumuşak emir anlamı taşıyabilir. Dil becerisini zenginleştirir, konuşma, yazma ve dinleme gelişir. Ve emri hazırın en büyük özelliği ise yalnızca ikinci şahıstan olmasıdır. Yani sen ve siz için kullanılır. Cümle genellikle öznesizdir çünkü özne fiilin yapısından anlaşılır.